Katibim ya da Üsküdar'a Giderken melodisi ünlü bir Türk İstanbul türküsüdür. Bir 19. Yüzyıl kalem efendisi ile bir kadının Üsküdar'da gezisi hakkındadır. Bosna Hersek, Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan gibi Balkan ülkelerinde ve dünyanın başka birçok yerinde bilinir. Farklı dillerde versiyonları bulunur. Kimi kaynaklara göre Abdülmecit devrinde Kırım Harbi sürerken ortaya çıkmış bir türküdür ve kökeni bir İskoç marşıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nda Abdülmecit devrinde memurlara setre ve pantolon giydirilmiş. İddia edildiğine göre türkünün sözleri bu giyimi yadırgayan halk tarafından memurlarla alay etmek üzere yazılmıştı. Müzik ise Kırım Harbi'ne gönderilen İskoç Birliği için yazılmış bir marştı. Savaşta İngilizlere hastane olarak tahsis edilmiş olan ve halkın kısa eteklerinden ötürü donsuz asker lakabını taktığı İskoçların kaldığı Selimiye Kışlası'nın Üsküdar yolunda olmasından esinlenerek donsuz askerler için yazılan marşın melodisine Katibim sözlerinin uyarlandığı iddia edilmişti. Kimi kaynaklara göre türkü, Üsküdar halk kültürünün bir parçası olan Katip Aziz Bey ve kendisini görmek için kafesli pencerelere koşan kızların 19. Yüzyıldaki sevdalarının şarkısıdır. Müziğin Yunan, Sırp veya Bulgar müziği olduğuna dair iddialar da mevcuttur. Bulgar yönetmen Adela Piva 2003 yılında şarkının kökeni hakkında "Bu Şarkı Kimin" adlı bir belgesel filmi bile çekmiştir.
Να σας παίξω λιγάκι.
Po këngë shqiptari?
Shqiptare.
Turkish music.
Turkish müzik.
Po atëherë ne mund të themi pse të jetë turke mos jetë shqiptare.